Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün Tarsus Berdan Baraj Gölü'ne bir tatlı su avı yapmaya geldim. Çok sessiz olmamız gerekiyor. Ortalık komple şu an oynak var, balık var. Bu ağzı büyük kasna balığı ses yaptığımız zaman uzaklaşan bir hayvan. O yüzden sessiz olmaya çalışacağım. Zaten video içerisinde de fazla konuşmuyorum. Dikkat edeceksiniz buna. Şimdi ben bugün değişik bir şey deneyeceğim. Hani belki de daha önce kimse denemedi. Hani denese ben görmedim. Bu Willy'nin yedi santim beş nokta iki gram ağırlığında bir sahtesi arkadaşlar. Zebra Glow mor kafa. Ben bununla denizlere çok güzel iş yapmıştım. Çok güzel balıklar aldım, baraküda aldım, kayış aldım, levrek aldım. Ben dedim ki kendi kendime bu saatte tuzlu suda çalışıyorsa tatlı suda neden çalışmasın? Ben bunu bugün denemeye karar verdim. Ve çok güzel sonuç alacağına inanıyorum. Ben sizler için sürekli ürün denemesi yapacağım, ürün testleri yapacağım. Başarılı bulduğum, hoşuma giden ürünleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde kullanıp test etmediğim ürünü size tavsiye etmeyeceğim. Zaten ben genelde kullanıp test edip balık almadığım bir ürünü size göstermiyorum. Bu benim favori sahtem olduğu için ben şu an bunu tatlı suda deneyeceğim. Size bunu onun için gösteriyorum. Ve eminim çok başarılı olacak. Hadi bakalım rastgele. Şöyle bir iki atışımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim size. Bu yedi santim marketlerde özellikle Willy'de hızlı sarmanıza gerek yok. Yavaş sarımlarla, küçük vuruşlarla balığı kandırabilirsiniz. Zaten kasna avında, ağzı büyük avında veya da sudak avlarında çok hızlı aksiyon gerekmiyor. Ağır dolama tarzında, hafif hızla, yani rolantılı hızla sardığınız zaman küçük vuruşlar yaparak balığı çok rahat kandırabilirsiniz. O yüzden çok böyle aşırı bir jerk vermeye, aksiyon vermeye gerek yok. Küçük vuruşlar her zaman daha etkili. Ben denizlerde de bu aksiyonu kullanıyorum. Hani özellikle gece avlarında. Çok başarılı bir aksiyon. Bakın sadece bu. Aldınız. Çok hızlı bir sarmaya gerek yok. Şu an size göstermek amaçlı çekiyorum bunu. Sadece düz sar, arası ufak jerkler verin. Zaten kasna balığı avcı bir tür olduğu için biraz da yamyam türü. Eğer merada varsa hani ne olursa olsun gelip saatten peşine atlayacaktır. Hadi rastgele bir şimdi videoya geçelim.
Uh, aldım arkadaşlar. Çok iyi. Bıraktı yok ucunda. Oo, çok iyi bastı. Hiç beklemiyordum bir anda. Çok güzel boy. Abi şaşırmadım ya. Yemin ediyorum Willy. Willy mor kafa. Çok süper boy. yedi santim. <laughs> Ben biliyordum bunun balık alacağını. Bunun balık alacağını biliyordum. Çok süpersin. Tamam, seni bırakacağım bırakacağım dur. Seni bırakacağım. Bırakacağım şöyle kısa bir video alak. Şimdi iki sene alet olacağım arabaya bakacağız. Arkadaşlar bu balığı benim hem ustam hem abim olan Leo Sano, Levent abim için geri suya iade ediyorum. Balık camiasına çok büyük emeğin var abim. Allah senden razı olsun. Belki de bu camiaya balığı severek bırakmayı sen öğrettin bize. O yüzden senin için severek bu balığı geri bırakıyorum. Hadi bakalım. Git büyü gel, tamam. Kimseye yakalanma. Hadi. Bay bay. Evet, devam arkadaşlar. Balığımızı geri bıraktık. Aldım arkadaşlar. Aldım aldım. Ufak bir tane aldım. Gel buraya. Evet. Şöyle sahtemiz Vili. Vili mor kafa. Hadi bakalım. Geleceğe bir umut daha bırakalım. Hadi git büyü gel, tamam. Hadi.
Aldım. <laughs> Aa, bir tane daha aldım ufak. Gel. Gel buraya, gel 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 gel. Çok güzelsiniz. <laughs> Gel bakalım, gel gel. Çok güzel balık. <laughs> Mor kafa tatlı suda da çok güzel çalışıyor. Hadi gel bakalım seni şimdi geri salacağız. Bak git, bir daha gelme, tamam, biraz büyü. Bak avcılara falan gelirse dikkat et, tamam. Hadi. Güle güle. Allah. Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Aldım aldım aldım. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar süper boy. Şahane bir boy aldım. <laughs> Bu şekilde harika ya. Bili mor kafa. Muhteşem. Şöyle. <laughs> Oo, kurban olurum ben size. Dur dur dur, tamam tamam, bırakacağım bırakacağım seni, dur. Bırakacağım bırakacağım. Bırakacağım seni, bırakacağım, dur. Tamam, sakin. Şu şekilde.
Hadi bunu geri suya bırakalım. Mükemmel boysun ya. Harikasın. Çok güzel. Hadi gel. Bak git git daha gelme, tamam. Hadi. Hadi, hadi git git bu tarafa. Git ha. Güle güle. Oh, arkadaşlar. Biri beni hiç şaşırtmadı. Gerçekten. Hani bununla gurur duyuyorum. Hem siz de kendinizi sürekli geliştirin. Sürekli yeni şeyler deneyerek av yapmaya çalışın. Bu emin olun çok verimli olacaktır. Aynalıya bakın arkadaşlar. Kocaman aynalıydı. Allah muhafaza oltaya falan vursa var ya. <laughs> Beni burada rezil herhalde. iki iki buçuk kilosu var da kayıtta belki ufak gözükür ama sapsarı aynalıydı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirdik. Elimden geldiğince size kaliteli bir av yapmaya çalıştım. Çok şükür üç dört parça kasna balığı kandırmaya başardım. Videonun başında da söylediğim gibi ben bugün Willy'nin yedi santim mor kafa sahtesini kullandım. yedi santim beş nokta iki gram ağırlığında bu. Denizlerde oldukça başarılıydı. Dedim ki hani tatlı suda neden başarılı olmasın? Denedim, test ettim. Gerçekten çok güzel verim aldım arkadaşlar. Sizin de çantanızda bulunmanızı tavsiye ederim. Siz de sürekli bildiğiniz bilgilerin üzerine bilgi katarak, kendinizi geliştirerek daha tecrübe sahibi olabilirsiniz. Ben zaten size sürekli videolarımda size kullanıp hoşuma giden sahteleri tanıtacağım, aksiyonları göstereceğim. Sizin için nasıl konforlu balık, kolay balık yakalarsınız. Bunun için elimden gelen ne varsa bunları yapacağım arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ben burada sizlere bilgi aktarım yapmak için bulunuyorum. Hani balık yakalayayım, çantama koyayım gideyim, öyle bir niyetim yok. Size sürekli kullandığım ekipmanı, sahteyi, aksiyonu, balığı en güzel şekilde anlatarak size Daha güzel spin avcılığı, L R F avcılığı yapmak için ben burada video çekiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.